Bugün semizotu turşusu yapacağız. Hadi gelin toplayalım. Semizotlarının çiçekli veya tomurcuklu olanlarını almıyoruz. Taze filizlerden topluyoruz. Biraz sarımsak atıyoruz. Kaya tuzu. Üstüne bir çay bardağı sirke. Üzerine geçecek kadar kaynar su. Kapatıp dinlendireceğiz. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. Bir kavanoz kesmedi, bir kavanoz daha yapıyoruz.
Bahçede semizotundan bol ne var?
Bağını yirmi beş liraya satıyorlar. Gördünüz geçen pazarda. Çıkın çıkın gelin.
<laughs>
Bakın. Sirke. Sirkenin anası. Bu da benim anam. <laughs> Benim anam daha güzel kokuyor. Evet. Bence güzel oldu. Neydi bunun adı? Semizotu turşumuz hazır. Bakalım nasıl olmuş. Ah. O kuş turşu kokusu var.
Bana kadar geldi. <laughs>
Çok iyi. Dur bakayım bir.
Nasıl?
Hmm. Güzel.
Bir tane de bana. Oha, ağzım sulandı kokudan.
Dur bu biraz büyük, bunu ben yiyeyim.
Bana ver.
Hmm. Hmm, çok güzel lan.
Başarılı. Yapılsın.